Hadi bakalım. Başladık mı?
Evet abi. Biz üç kişi.
Nerede Can? Hep beraber doğduk zaten de. Hemen bulalım Can'ı.
Yani.
Eee, şurada bir tane var ama üç kişilik.
Üç kişi tamam. Üç kişi de olur.
Tamam abi oturun siz. Ha, gel Batu burada değil.
Tamam.
Şey burada değil galiba.
Tamam. Gel hadi hemen bitirelim.
Yok, ben orada yokum.
Oo. Ne oldu ya o Can'a? Tuzakçı geliyor. Bitirir miyiz? Bitiririz herhalde ya.
Evet ya.
Ben kaçtım buradan. Bitiremedik galiba.
Biraz bitiremedik aynen.
Ta- tamam. O, o ona da vuracak. Tamam tamam bitir sen. Öyle denemeseydin. Ah be.
Torbası atamadım.
Tamam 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 anladım ben sen ne yapma. Aa şöhret bulası ne?
Şöhret bloku varmış.
Şöhret bulası ha... Tuzakçı mı?
Abi şey var bunda.
Sen.
Ka- kanca kararınca falan var.
Ha mahzen yemezsin inşallah.
Ma- mahzene götürmüyor beni.
<laughs> Tamam.
Mahzenin önünde düştüm.
Bu arada bu arada jen sallandı harbiden. <laughs> Ne oldu o jene ya? <laughs> Jeneratör bozuldu ya, fark ettiniz mi?
Ölüm düğmesi de varmış.
<laughs> Jeneratör <laughs> sallandı dedim ki bak.
Güzel.
<laughs> Çok iyiydi ya. Jen sallandı yemin ediyorum. Yaktım ben totemi. Sen, sen iyileştirdin mi seni?
Düğmesi var.
Eee, şu an ben, eee, e ex expose oldum da şu Starstruck perk'ü var.
Chase'de miyiz? Ha, tamam. Tamam. Dur. Birisi kim yeni parçayı kaçıran? İtiraf etsin hemen. Geliyor buraya. Gelmedi ama. İyileştireceğim ben seni.
Burada atmadık ya. Beni alabilecek var mı?
Bir şey fark etmedi ama yine de olsun.
Olsun.
Tamam tamam. A- alır alır. Ee, kim alacak?
Ha, bende şu an kendisi.
Tamam sen de, sen de mi?
Ben şu an jendeyim. Gideyim mi abi?
Tamam. E, Jen'desin. Ben dur dur. Alıyorum. İkiye girmesin de.
Hâlâ bende.
Tamam. Dur dur. İkiye girmeyeceksin sen inşallah. Oo, ne zaman attı tuzağı oraya ya?
Neden bende olduğunu anlamadım.
Tamam aldım. Ee, kum torbası atsam yetişmez değil mi? Yetişir mi?
Yok.
Abi ya.
Y yani şu an kırk beş.
Ha, yetişmez yetişmez yetişmez. Tamam. Ee, sağlıklı olan kim şu an orada?
Ben
Batu sensin değil mi? Batu sen şey yapabilirsin.
Evet.
Ee, alabilirsin. Sineme.
Tamam.
Ya da ben de zaten diğer arkadaş da alabilir.
Ben alırım ya. Tamam tamam sen yap jeneratörü geldi.
Tamam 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 tamam. Evet. Ben de şu an.
Gel. Yukarı gel gel.
Ben size getirmeden ileri doğru sürmeye çalışacağım. Siz orada bir halledin. Hala bende bu. Ben biraz daha yollamaya çalışacağım bunu. Toparlanabildiniz mi?
Jeneratöre oturduk.
Tamam.
Burada olduğu için bence bu jeni bırakalım.
Bu arada ölüm düğmesi var. Bilginiz olsun.
Tamam.
Tamam.
Yıl atıyoruz biz.
Tamam dikkat edin. Dikkat edin ben de hala.
Buradan uzaklaşsak iyi olacak galiba.
Kum torbasını boşa attım gibi.
Direkt jene oturalım mı yoksa iyileştirelim mi seni?
Aa, iyi olur.
Ha otur. Tamam siz bilirsiniz. Ben de hala. Ha. Beni saldı gibi arkadaşlar, dikkat edin. Ha ben de geldim size. Beni iyileştirmeyin ya. Bende direnç var zaten. Ben totem yakayım şurada.
Tamam. Tamam abi.
Siz devam edin.
Hmm,
Totem olması lazım.
Burada jeneratör yok.
Hmm. Totem bulamadım da. Arıyorum hala.
Burada var da. Kırık yer var ya abi, alt kattan üst kata geçerken.
Ha tamam tamam anladım dediğin yeri.
Orada var.
Ha, ben bir jene oturuyorum. Çok vakit kaybettik.
Ben jen bulamıyorum.
Ben de evet.
Ben alt katta yapıyorum bir tane.
Orada ilerlemiş jeneratör var. Botu peşli.
Ah be.
Ah birisi bastı uzağa. Kim bastı?
Aldı beni. Ben.
Tamam tamam. Ben yapıyorum şu an bir jeni.
Biz de yapıyoruz abi. Yarım.
Tamam tamam güzel. Ceza kancası mı var?
Eee, ups.
Ceza kancası varmış.
Tamam. Siz alın. Ben yapıyorum şu an jeni. Şey, ölüm düğmesi var mıydı?
Var.
Tamam. O zaman kalkmayayım ben burada. Jen bulamadınız mı jenleri?
Patladı abi, bulduk da.
Tamam.
Eee, bu biraz kötü oldu.
Tamam.
<gasps> İyi oldu.
Üç kancası var zaten. Hallederiz diye düşünüyorum. Ama adam kötü değil ha arkadaşlar. Ha tünelliyor mu?
Yok yok, bana vurmak istedi de sonra karşıdakine vurdu.
Hmm, tamam.
Ama iyi oldu çünkü ben exposed'um.
Canavli mi?
Evet.
Oy. Yemin ederim kırk yılda bir tünel yapmaya çalışıyorum. Canavli yiyorum. Aynı acı hissettim şu an.
Ah be.
Düştüm yine. Ama işte canavli kısa sürüyor ya. Sıkıntı orada.
üç saniye. Hiçbir şey ya.
Evet. Bu kırık yerde mi totem? Neredeydi? Kırık yerde değil mi?
Evet.
Tamam bir jen kaldı. Hemen onu da bitirelim.
Ups.
Kim yaptı o, o son jeni?
Ben yaptım abi.
Tamam sen bir tane daha bul hemen. Bulmaya çalış.
Şu an kendisi bende.
Jen'i arıyorum.
Jen mi arıyorsun? Ya da sen kurtar. Kurtar. Şeyi kurtar. Ee, kim kancada kimdi?
Tamam ben gidiyorum. Al,
Tamam. Ben jeni yapacağım. Bende direnç var zaten.
alıyorum.
Siz şu an
Ve beni beni kaybetti.
seni kaybetti. Jen nerede ya? Bu bitmiş. Totem yaktım arkadaşlar, gördünüz. Üst katta kaç tane bitti acaba? Ha sen misin bu sen?
Buldum. Evet.
Sen toteme gitseydin keşke, ikisiniz abi.
Tamam. Sende balans mı var sende?
Yok ama ben iyiyim ya.
Bu da bitmiş. Alt kattalar galiba arkadaşlar jenler. Bilmiyorum.
Arıyoruz abi. Evet, heal atıyorum abi totemde.
Ha tamam buldum buldum üst katta. Üst katta jeneratör. Nerede biliyor musun?
O burada şey yok.
Tam totemin karşısında. O merdivenler var ya.
Kata geliyor. Hı, üst kata geliyoruz, üst kata.
Merdivenlerin orada. Tamam üst kata gelin. Ben jen yapıyorum.
Sinem senin ikinci asılışın mı?
Evet.
Sen daha dire...
Şimdi şey hangi, hangi e, paletler hala var?
Allah kahretmesin. Unuttum bunu ya.
Hangileri atıldı?
Üst, üst, üst kattakiler var.
Üst kattakiler duruyor.
Evet.
Güvence attım.
Tamam, güvence mi attın? Gel gel, kim bu?
Evet. Benim.
Buradaki. Tamam gel. Batu senle bunu bitirelim biz. Unuttum ya bunu tamamen. Benim hatam. Şunu bitirelim hemen. Güvence dedim şu an. Sen biraz
Evet
Evet, şu an
bekle.
evet.
güvence.
Bende bir de adrenalin falan var, o yüzden sıkıntı yok.
Biraz bekle. Ha, ha, tamam hemen bitiririz bunu şimdi dirençte.
Ben
Açılırsa eğer. Açıldı. Hemen bitirelim. Alırız. Üçümüz hemen yapalım. Alırız sinema oradan. Kim aldı güvenceyi?
Ben aldım.
Batu adamsın. Tam zamanında çalıştı ya. Bir kişi de güvence olması lazım. Bitti mi güvence Sinem?
Evet bitti.
Tamam.
Hala buralarda kendisi.
Adre, Adre patlayacak zaten, ben hemen geliyorum sana.
Noed olma ihtimali ne kadar sizce?
Yüksek mi? Bilmiyorum ya. Yok sanmıyorum ya Noe'de olduğunu. Hemen fırlayalım.
Kamp, kamp atıyor şu an bana hala burada.
Tamam. Siz kapıyı açın.
Daha
Sinem'in arkasındaki kapıyı açın.
ters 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 kapıyı açmayayım mı?
burada şey eee trap olabilir, tuzak olabilir aynen.
Tuzak var mı?
Ee, şey kapıda bekliyor.
Tamam. Ee, buraya tuzak atmış. Siz Tamam siz diğer, diğer kapıyı açın.
Ee, beni içeri sokmuyor.
Diğer kapıyı açın. Ben kurtarıyorum Sinem'i.
Diğer, tam diğer kapıya gidiyorum ben.
Yardıma gelmeniz lazım. Tamam aldım. Aldım aldım aldım. Tamam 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 sorun yok sorun yok. Tamam Adre var değil mi?
Safe, safe güzel.
Tamam benim ilk asışım zaten. Benim arkamdaki kapıyı açabilirsiniz aslında. Ya da tamam karşıdan karşıdan açarız ya.
Şey, self trap oldu.
Karşıdan açarız. <clears throat> Ah tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Ah be çocuğum. Duvardan güvence atmaya çalıştım da.
Tamam tamam problem yok. Benim zaten ilk. Sen niye öyle safe oynamadın ki ya? Sen son asışım zaten. Ha kanca olmayabilir kanca olmayabilir.
Orada C T R'le bas.
Dikkat et Sinem sana doğru geliyor. Şöyle bulursa vurmasın.
Eee, ben alamam şu an hiç.
Kanca yasamayabilir belki. Tamam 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 sen oradan W yap. Bana geliyor birisi. Kim öldü şu an? Batu mu öldü?
Ben de ben de.
Evet.
Tamam tamam.
Lan takıldım. Beni kovalıyor bu arada.
Açın kapıyı. Tamam.
Adrenalin yüzünden kum torbası atamadım ya.
İşte adrenalin öyle bir kötülüğü var ya. Sinem sen oradan gelebilirsin bana. Şöyle bulasında etkisinde misin?
Alabilirsin. Beni kapının yanına astı.
Tamam. Biz ark...
Geri dönüyor kancaya.
Tamam biz... Sen ister... Sen ayrılalım ayrılalım ayrılalım.
Ayrılalım mı birlikte mi kalalım? O oradan geliyor tamam.
Sana mı geliyor? Tamam.
Yok sen de sen de sen de.
Ben de mi? Tamam ben bir iyileştireceğim kendimi. Aa, tamam sen alabilirsin.
Evet evet aldım.
Ah be şey yapamadım. Kum torbası atamadım ya. Dikkat et.
İyileşiyorum ben.
Tamam. Sen kaç, sen kaç Sinem, sen kaç. Ah, tuzağın bastın.
Ups. Bu map biraz kötü oldu ya bunun için.
Hayır sanki şey içine doğmuş gibi şöhret budalası alması.
Belki işine doğmuştur. Tamam sen kaç, sen kaç. Batu sen mi hayattasın şu an?
Benim abi.
Yok abi ben de.
Ha, Mert mi hayatta? Biz Midwich attık bir de ha, ama bu hızlı taşıyor ya, ondan götürüyor değil mi kancalara?
Abi hızlı taşıyor.
Hmm, kötü olmuş ya. Tamam sen kaç, sen kaç arkadan direkt. Güzel güzel endgame'i güzel oynadı adam.
Başında mı abi?
Gördü zaten.
Ah kum torbası çıkmadı ya.
Oradaki tuzağı açtım tekrar Sinan.
Eee, hiç görmedim ama bence
Z- zaten her türlü vuracak gibi ya.
Ah be abi süpersin abi be.
en azından bir kişi ayrıldı.
Aynen. Belki kapak açılırsa ne?
Hadi kapak önüme.
Açıldı mı? Açılmadı. Orada açılmaz ya bu arada kapının önünde. Ah be. Olmadı. Hep Ali'nin yüzünden bunlar.
Ama iki kişi, iki kişilik bu. Yok üç kişilik.
İki kişilik mi? Aa.
Üç kişilik, üç kişilik, üç kişilik abi.
Tamam tamam oturalım. Bakalım ben şimdi izliyorum kim kaçıracak göreceğim. Yapın bakayım. Kaçıranı göreceğim şimdi ben.
Tutturdum
<chuckles> Öyle
Bakayım.
hepsini.
izlerken çok zor oluyor.
Vallahi keyfin hiçbiriniz kaçırmadı ha, helal olsun.
<chuckles>
Ç- Çalışın yavrularım.
İzleyince demek ki abi.
<laughs> Bu ne ya?
Adam sövmeye başladı. Adam hile, cellat bu arada geldi.
Ha. Evet evet geldi, ben de gördüm. Bana geliyor galiba. Bana geldi, siz oturun cana.
Map'in ortasında çok uyduruk bir can var. Onu yapsak süper olur ya.
Evet, evet gördüm.
Tamam bende bu. Kaçırıyorum bunu.
Abi onu ortadan alsana ya.
Size helal olsun. Beni saldı arkadaşlar, dikkat edin.
Tamam abi, ortayı yapıyoruz biz.
Tamam o. Ben de yeni parça. Yıl iki bin yirmi üç ya. Yeni parça da kaçmaz yani.
Yakalanan tünel bu arada.
Evet.
Kestim.
Kesin.
Bu ne? Bunu üç kişi mi yapıyoruz biz? Bu da bitti.
Evet abi.
Evet.
Abi YouTube'a gitti bu can hilesi diye.
Jen hilesi gerçekten ha. Hadi bakalım bu da bitti.
Lan bile bastım bak kum torbasına da bastım.
Sola gidelim isterseniz. Solda var.
Pink var.
Ha, evet burada var.
Tamam.
Bunları yaptıktan sonra herhâlde rahatız. Hani üç gen olmaz hayatta.
Çök.
Ben şey yapıyorum, alıyorum. Şey Batu sen sen düştün değil mi şu an?
Evet abi.
Tamam, bana geliyor katil. Katil Jen'e dönüyor olabilir, bana geliyor. Siz tamam, biriniz alabilirsiniz.
Alıyorum ben kancayı.
Ha, bende şu an kendisi.
Geri dönmüş olabilir.
Kancaya mı geri döndü?
Aldım ben kancayı.
Tamam. Sinem sende mi o?
Ben de ben de. Shack'e gidiyorum onunla.
Tamam sen git.
Aa, bıraktı beni.
Tamam. Jen'e geri dönüyor. Jen'e, Jen'i kontrol etmeye çalışıyor. Burada palet yok muydu ya?
Var abi önünde. Ben şeyle görüyorum.
Tamam.
Ee, kısa penceresinden görüyorum. Gel gel.
Oo.
Batu gel. Batu, gelsene benimle.
Güzel etti bu arada. Ben de hala. Ah be. Güzel attı. Güzel attı. Siz yapıyorsunuz değil mi?
Bu da bitti.
Tamam süper.
Şey kancı
Harikasınız.
Ceza kancası yok galiba.
kancı perk yok değil mi?
Senin bak.
Ceza kancası asıyor şimdi. Astı. Güzel süpersiniz. Şey almış bu. Oyuncak almış. Oyuncak almış. Pentiment olabilir bunda.
E, kim almaya gidiyor?
Olabilir.
Ben Killer Shack tarafına geldim.
Ben gidiyorum.
Ee, şu an şu an bende kendisi.
Killer Shack'e tarafa doğru beni alabilirsin buradan.
Ben Killer Shack'e oturdum.
Ben geldim.
Tamam.
Geldim.
Şu an, Batu sen sağda bir jam var. Hemen oraya oturabilirsin. Sende değil mi Sinan?
Evet, kendisi bende.
Tamam gel, gel Batu hemen şuraya oturalım. Sen yapıyorsun değil mi Mert?
Killer Shack'teyim ben, yapıyorum şu an.
Tamam süpersin. Biz de oturduk Batu'yla. Batu'da kendi katla da var. Direnç de var bende, hemen bitiririz. Sinem son saniyeye kadar bekletiyor, ondan sonra atıyor. Dikkat et gücünü.
Tamamdır.
Yani fena kullanmıyor yani. Pentimento yakarsa görürsün. Yani bende oyuncak var ya, muhtemelen ben onu kınca penti yakacak. Seni ha, sen de hala Sinem tam gamer girl ya. Hadi bakalım. Biz bitirmek üzereyiz.
yüzde elli abi benim de.
Sen de yüzde elli mi? Tamam.
Aha.
Sen e, Batu burada dur. Kapıyı açarsın arkadan. Ben desteğe gideceğim.
Tamam.
Mert'e.
altmış.
Direnç var ya bende.
Tamamdır.
Sen istersen Sinem'e de bilmiyorum desteğe gidebilirsin. Biz yaparız ama.
Hala ha- hala kendisi bende. Adrenalin var bende.
Adrenalin var mı sende? Tamam dur. Çalıştırırız onu şimdi. Bekle.
seksen.
Hmm.
Tamam. Düştün mü?
Bu, bu güzeldi yaptı.
Evet. Fena atmıyor ya. Bitirmek üzereyiz.
Ama şey eee, o gücünün üstüne basmak istemedim çünkü o zaman biraz sakattı.
Aha. Evet tamam. İyi yaptın.
Arkasındaki kapıyı açalım abi ya.
Evet evet arkasındaki kapıyı açabiliriz. Evet aynen.
Eee, şu an hemen yanımda etrafa bakınıyor sadece.
Tamam tamam. Senin, sana yakın kapıyı açıp çıkıyoruz buradan.
Tamam. Diğer kapıyı da diğer kapıyı da açıyorum ben ne olur ne olmaz diye.
Tamam.
Etrafa bakıyor abi.
Ben oyuncak etkisindeyim. Ee, duymuyorum şu anda. Bak, ama göreceğim.
Bana geldi.
Şu an kapıya ilerliyor.
Tamam. Sana vuracak.
Kancayı alabiliyor musun Batu?
Gidiyorum. Kapıyı da aynı.
Tamam bana gelecek bu. Bana geliyor, bana geliyor.
Yalnız arkasındaki kapı açık değil herhalde. Ben onu açmadım.
Tamam tamam ben alıyorum. Kapıya gitsene sen.
Ah be.
Arkasındaki kapıya.
Tamam.
Nasıl atıyor serseri ya? Bu kapı da yakın mıydı ya burada? Çok güzel atıyor. Kapı tam neredeydi hatırlamıyorum. Ha size geliyor, size geliyor. Dikkat edin. Size geliyor.
Kancaya dönüyor. Ben bunu alıyorum. Arkasından gelsene.
Tamam tamam aç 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 kapıyı orada sen. Siz bir açın.
Evet, tamamen açayım mı yoksa doksan dokuz mu yapayım?
doksan dokuza getirin. Ondan sonra gelirsiniz bana.
Oluyor bu.
Tamam.
Bunu ala- alabilirsiniz Yavuz abi buradan.
Tamam tamam evet evet beni, beni alabilirsiniz. Beni hatta hemen bir iyileştirin.
Bende de oyuncak var o yüzden
Diğer kapı açık abi.
Hemen iyileştirebilirsiniz.
Solundaki
<clears throat> Kapıdan fazla uzaklaşma istersen.
kapı da açık şu an.
Tamam. Hemen gidelim desteğe. Ne?
Kapıya ge- şey e, a- açtığınız kapıya Yavuz abinin olduğu taraftaki kapıya geliyorum. Soldan.
Tamam tamam gelin. Gel gel gel.
Killer Shack tarafından geliyorum.
Tamam gel.
Geldim kapıdayım.
Tamam açın. Ben oyuncak etkisini mi duyamıyorum ya.
Ben de duyamıyorum şu an.
O kapıda değilim.
O kapıda değil misin sen?
Evet, ha, diğerindesin.
Tamam, diğer kapı açık ama zaten full.
Hmm.
Çıktım çıktım. Tamam.
Çıktın mı? Sana helal olsun. Harbi helal olsun. Yar A F K mı bıraktı?
A- A F K bıraktı.
Yaralı yaralı devam edip o kapıdan kaçtın ya. Sana da helal olsun gerçekten.
Güzel maçtı.
Evet.
Git git diyorum suratıma bakıyor.
<laughs> Gel gel.
Git.
Güzel güzel oynadın, güzel oynadın.
Git. Git buradan.
Bu sefer kaçırmadınız. İzledim sizi. Bu sefer titremedi jeneratör.
Aşırı stres oldum.
<laughs> Adam güzel attı ya. Bana hep çok denk getirdi yani.
Abi bana da bir tane sağlam yapıştırdı.
Evet evet bana iki üç tane vurdu sağlam. Evet evet.
Bence adamın tek kötü yanı çok uzun tutuyordu gücünü.
Evet uzun tutuyordu.
Hani
Uzun tuttuğu hep vurdu bana valla. Uzun tutarak vurdu.
Abi bu arada bu hile ya. Bu adil bir şey değil yani. Bu adamın yapabileceği hiçbir şey yok buna.
Evet o adamın yapabileceği tek şey tünel camp ya.
Don
Başka hiçbir şey yapamazsın yani ona.
onu, onu da yapmadı yani helal olsun.
bence yapacak zamanı yoktu.
Bence kempleyebilirdi seni veya şey Yavuz abi. Beni görünce direkt peşledi falan.
Evet evet. Adam zaten dedi. <laughs> Kaybedeceğim namusumla kaybedin dedi en azından. <laughs> Keyifli de arkadaşlar, elinize sağlık.
Ya bu bayağı iyiydi ilkine göre.
Güzeldi. Aynen. İlkine göre iyiydi.
Teşekkür ederim abi.
Ben, ben teşekkür ederim.
İyi oyunlar.
Eğlenceliydi. Sağ olun.
İyi güzel maçtı.
Evet abi.
Evet.
İyi yayınlar abi.
Elinize sağlık.
Görüşürüz.
İyi seyirler. Teşekkür ederim.